Okullar arası Floor Curling Bölge Şampiyonası, Türkiye Güreş Federasyonu U on beş grup müsabakaları ve şimdi de Yurt Lig Voleybol Şampiyonası. Isparta spor alanında önemli şampiyonalara ev sahipliği yapıyor. O branşlardan biri de Yurt Lig Voleybol Bölge Şampiyonası. yirmi üç Nisan'da başlayan Yurt Lig Voleybol Bölge Şampiyonası çekişmeli maçlara sahne oluyor. Gençlik ve Spor İl Müdürü Murat Çağrıkaya, dokuz ilden gelen yaklaşık iki yüz sporcunun mücadele ettiğini söyledi.
Elimizde e, Yurt Lig müsabakaları, bölge şampiyonlarını e, aldık. Burada yapılacaklar. yirmi üç Nisan yirmi yedi Nisan tarihleri arasında e, voleybol Yurt Lig turnuvaları ilimizde e, yapılmakta. Erkekler ve kızlar olarak erkekler altı Mart Spor Salonu'nda, kızlar da Süleyman Demirel Üniversitesi Batı Yerleşkesi'nde bulunan spor salonunda olacak. Yine burada da dokuz ilimiz var. Adana, Kahramanmaraş, Osmaniye, Karaman, Hatay, Mersin, Burdur. Yine ilimiz ve Antalya sporcuları. Toplam kız erkek toplam yüz doksan üç sporcumuz ilimizdeki yurtlarımızda konaklayarak buradaki müsabakalara katılıyorlar. Ee, onun hemen akabinde de masa tenisi yine Yurt Lig bölge e, şampiyonası bizim ilimizde yapılacak. Yine aynı iller, dokuz il. E, toplamda doksan yüz arası bir sporcunun da e, ilimize gelecekler. Onlarla da öbür hafta şampiyonlarını beş gün sürecek şampiyonamızı e, tamamlayacağız. E, yine bu da e, ilimizde yine sporun yaygınlaşması için e, önemli bir adım olarak görüyoruz.